Canım, aynı oğlum taş. Bu kim? ağzına vuracağım bir tane şimdi ha. Şey, karşıda karşıda karşı bak, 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 <gülüyor> bak, bak. <laughs> karşıda karşı <laughs> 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 bunu götüreceğiz bakarız. Koydum. Al. Karşıda karşıda al. Şunu al şunu. Şunu al. Götüm sikeyim seni. Al. Attım ben. Hani bunu ben ha, nasıl at, koyacağım at, ya? Ya ha. oğlum niye koydun? Var ya amına koyayım orada bir tane. At at baltayı at. Attım ya aldın ya. Almadım oğlum almadım. <laughs> Eymen'e Bakın Eymen ölüdür ama Eymen afk amına koyayım. Eman, Aa Eymen öldürüyorlar. Eymen ölüyor. Eymen ölüyor Eman, koş. Sikir, sikir, sikir. Oğlum gelsene Eymen'in yanına. <gülüyor> <şimdi>. <gülüyor> ya Eymen dedi ya Eymen. Kaldıramıyoruz mu? 30 saniye sonra diriliyor Şöyle bak karşıda heykeller var ya görüyor musun karşıda? Geldim. he, onlara dokunmayın sakın tamam mı? Niye kanka? Geldim abi. Kanka onlar şey. Eee boss <laughs> falan çıkıyor. 5 minutes later. Tamam oraya bir ateş yer sen. Ateşin götünü Hı sikecek atırağım. Beyler, oh, yardım et. Yardım su, Geliyorum, geliyorum. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru, doğru gel. Gel. Suya gel, suya gel. Suyun oradayım. Nasıl suyun <gülüyor> <yani>. <gülüyor> Oğlum <gülüyor> nereye gittin amına koy? Aa Johnny. Amına şey. Ya geri zekalı sana dedim ki o heykellere basma dedim. Amcık o kimi keyfine mi diyorum ben basma diye? Geber Kameramı ya ne? Yani. Savaş başı şarttı değil mi? Leyman. <laughs> <laughs> <amen>. Daha oh, oh. <laughs> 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 geliyor. Ananı sikeyim. Jönü geliyormuş. Kaç. Kaç, kaç jönü geliyor kaç. Jönü götünü sikeyim senin. Jönü senin ben cibiretini sikeyim jönü. Oh. Oh. <laughs> Amına kodumun. 아, 뭐, 아, 아, 뭐, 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 şimdilik staminam yok amına koyayım. Ben yarım saatte ne diye götümü yürütem orada? Allah'ım ya, ya. <laughs> Allah ya yani. staminam yok. Hasan onlar benden de uzak çek. Daha doğru kaç. Nereye geliyorsun? Eve niye geliyorsun amına? Yıksınlar diye mi geliyorsun buraya? Kaç, kötü, kötü, kaç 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 Öldüm öldüm Hebesinin amında var ya İki canım var her yerde Aslan sen de mi öldün lan? Bana koşuyor Bana koşuyor Efendim sen, sen Ulan ben sen. seni kurtarmaya geldim sen kaçıyorsun ya Oğlum ben sana dedim ama ya Aa, ben... Nerede kanka boss? Burada. Sen Aa. öl Ben seni dirilteceğim Tamam tamam inandım inandım tamam Amına koyayım. Kafama mızrak geldi. <laughs> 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 Yardım et. O Johnny de. Johnny de sikecek. <laughs> <laughs> Johnny yemeyen var mı? Var kanka. Atayım mı yemek? Kanka can dolduran yemek at sen bana. Ya al şunu al. Et attım buraya gel. Sen boss bana sal şu yemeği al. Boss bana gel oğlum. Ar yuvarlayabilirsin. Şu an ben realley Bir, bir boss'la savaşamıyoruz amına koyayım. Ah mızrak atıyor Şerefse bak sen. Mızrağa götüne sokarım senin ha. Böyle lan yerinde böyle. Götür. Dril. Hah. Bir tane. Beni Seni Hayır. çağırmasına gene yoksa sen yeniden doğabiliyorsun. Ah mızrak atıyor piçe şey bak. Nasıl hocam? Kanka bak yarıca bırak. Doğacağınızı Hadi yenelim yani. şunu. Bunlarla uğraşıyorum bir bunlarla uğraşıyorum Kafama muzrak attın Elinde ne varsa atıyor zaten Yerde renkli mantar görürseniz Alın amına Senin cibiliyetini sikeyim ben cibiliyetini Cibiliyetini sikeyim Vergi adam vur, vur. Dur, amına. Oba. Hasan de mi geldin lan Yok lan vergi adam vuruyor Ben ölmeyeceğim Sen öldün mü lan Hasan <laughs> Hasan ölmüş ya bırak beni <laughs> Amına koy. Aa, Aa golem nereden geldi? Hadi kaç kaç kaç. Amına ben bunlardan kaçıyordum zaten. Vergi sakın yaklaşma. ya amına koy bu pişler. Oğlum bu piçler peşimizi bırakmıyor ki ya. Amına koy. Sen Hasan'a doğru git. Nasıl lan vergi de mi öldü? Yok. Ah kaya atıyor. Ben öldüm kanka. Kanka golemle boss aynı anda bana mızrak attı öldüm. Golem taş atıyor. Amına koy. Golemi de öldüremiyorum ki. Eee bir canım var Vergi Hasan'ı kaldır hadi. Ah be ya Mına kodumun golemi Mına kodumun golemleri Amına çaktım Oros bu çocuğu seni <laughs> boş bu boş. <güzel>, boş. <laughs> seni sizi ya Ah bu da bana mızak katıyor. Ah götüm Ver <laughs> öldüm Mına kodumun pezevengi seni Aha geliyor Ah zıpla ya. yaram git şuraya doğru zıpla <laughs> Bak hala geliyor Mına Allah kodum basayım. seni bırakmaz ki kanka ha, Mına kodum Seni Aldın hadi ah, aldın, mına kodum. aldın Aldın seni <laughs> Aldın kanka aldın aldın aldın. Al götürüm. Ya siktim golemini ya. Bak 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 birer birer gel. Amına koduklar birer birer gelin Dikkat dikkat gel lan. Ah geldi. Ah kafam. Golem nasıl gidiyor lan? Niye golem geliyor Kanka o benim peşime takıldı da bir mağarada. Evveliyatını siktirim. diyorum bak yemek yene yılan bile dokunmaz ya dol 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 dol